Bilgili kimselerin ayaklarının sürçmesinden uyarıyorum diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü şeytan ilim sahiplerinin diliyle delalet ve sapıklığa davet edecektir. Hadis-i şerif çok açık. Şeytan ilim sahiplerinin üzerinden seni sapkınlığa ve delalete davet edecek. Allah Resulü söylüyor. Münafık da bazen doğru söz söyleyebilecektir. Yine dedi ki sen bilgili kişinin o şöhret kazanmış sözlerinden kaçın ki o sözler seni kaydırıp yanıltmasın. Muaz'a söylüyor. Sen bilgili kişinin o şöhret kazanmış sözlerinden kaçın ki o sözler seni kaydırıp yanıltmasın. Kim bilir belki o, o bilgili kişi bu sözlerinden döner, sen hak neyse onu kabul et. Onun üzerinde ol. Çünkü hakkın üzerinde nur vardır. Ebu Davud hadisi. Sen o kimsenin süslü sözlerini aldınma. Süslü elbiselerini aldın, aldanma. Sen İngiliz kraliyet ailesinden düğmelere aldanma. Sen o havalı Mercedeslere, jiplere aldanma. Sen böyle arabanın yanında güp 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 koşanlar, aman ne kalabalık, aldanma. Sen aldanma, kulağında kulaklıklar. Şeyh Efendi orada oturuyor şeyde, e, güvertede. Hepsi böyle duruyor. Hayırdır dedim. Dedi Şeyh Efendi'ye Mossad dedi her an için operasyon yapabilir. Ne kadar süslü gösterişli değil mi? Arabaya binecek böyle tedbirli, temkinli. Bizim Çanakkale'deki Yusuf Hoca diyor ki, yalnız mı gidiyorsun bir yere? Evet Yusuf Hoca dedim. Çarşıya da yalnız mı çıkıyorsun dedi. Evet Yusuf Hoca dedim. Ben de tuhaf tuhaf baktım. Hani ne var bunda gibisinden. Dedim hoca ne oldu sana dedim ya, hayırdır? Ya ne bileyim dedi. Hani ve zannediyor ki ben kalabalıklarla dolaşıyorum. Yok, ben tek başımayım. Nereye gidiyorsam tek başıma gidip geliyorum. Tek başıma da yaşıyorum. Sıkıntı yok. Biz o kadar şöhret sahibi değiliz ya. <laughs> Allah bizi affetsin. Ama diyor ki o kimse, o şöhrete bulanmış kimse, belki de tövbe der, döner. Sen de onun peşinde giderken orada kalırsın. Sen hak ve hakikate dön. Allah muhafaza eylesin.